Bin yılın hesaplaşması, tüm cihanın kopmuş tasması, tarihle Mehmet buluşması, ocağından kopmuş geliyor. Avucuna yakmış kınayı, cebine koymuş muskayı, ölümüne bir balayı, Mehmet'im çıkmış geliyor. Bekle diyor Çanakkale, yer gök deniz gelsin dile, ölümünü bile bile Mehmet'im kopmuş geliyor. Toprak kırmızıya döndü, gözlerinin feri söndü, ölüm değil bir düğündü, Mehmet'in yüzü gülüyor. Mermilerden fırtınalar, yıkılıyor koca dağlar, kızıl çarpıyor dalgalar, şehide selam duruyor. Toprak ile kan kardeşi, cihanda var mı ki eşi? Doğarken Türk'ün güneşi, tarihe nizam veriyor. Kaç Mehmet'i sardı toprak, kimi çoktan oldu yaprak. Gaflet uykusunu bırak, düşman uykuda geliyor. Göğsüne almış Mehmet mermiyi, bacılar sipere çeker sedyeyi. Bir şehadet dudaktan hak deyi deyi, açıl cennet kapıları Mehmet geliyor. Anası ağlamaz garip oğluna, bilir hak iyi bakar şehit kuluna. Helal olsun oğul vatan yoluna, al toprak emanetin Mehmet geliyor. Elinde kınalar, boynunda muska, çalınır oynanmaz bu düğün başka. Top mermi sesleri geliyor aşka, sarılmış toprağa Mehmet geliyor. Siperden fırlayıp kanadın çırpan, daha on beşinde sakalıydı kan. Çünkü namusluydu bu aziz vatan, yazın tarihe bunu, Mehmet geliyor.